Hadi.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Biz bugün yeni bir günde dün oynadığımız gibi tekrar Papaz Kaçtı oynuyoruz. Dün Avni beni 3-1, 3-0 yendi. Daha sonrasında farklı oyuncaklarla oynadık biz. Ama bugün son bir kahraman için, yani kahraman değil de son bir oyun karakteri için bugün Avni ile Papaz Kaçtı'da savaşıyor olacağız. Bakalım hangimiz daha başarılı olacak. Yani iki gündür hiçbir karakter alamamış olmam başarısız olduğum anlamına gelmez diye düşünüyorum Avni. Sence?
Alacağım onu.
Göreceğiz diyelim. Evet, ben biraz Avni'den de size ara ara bahsetmek isterim. Kendisi bir yaklaş, yaklaş. Kara Kartal düşkünü, tam bir Beşiktaşlı gördüğünüz gibi. Beşiktaş'ı tutuyor. Beşiktaşlı doğdu, Beşiktaşlı ölecek derler ya, onun gibi. Ailede...
Ah, hala bu kadın öldü.
Aa evet, kim alacağım? O Elizabeth, Kraliçe Elizabeth.
Evet.
Evet aşkım, İngiltere Kraliçesi. Avni doğduğundan beri evinizdeki herkes Beşiktaşlı. Biraz şöyle gelebilirsin halacığım, çaprazına. Evimizdeki herkes Beşiktaşlı. Sadece kim bizde farklı bir takım? Birileri farklı takımda kim?
Annem.
Hangi takımdaydı Rabia?
Ama eskiden Fenerbahçeliydi.
Ha. Deden hangi takımlıydı?
Antalyaspor.
Samsunspor.
Samsun.
Avni'nin yakın arkadaşı, şimdi okulda çok yakın bir arkadaşı var yeni okulunda. Neydi adı arkadaşının?
Yasar.
Yasar. Kendisi bir Antalyasporlu. Aslında babası da Avni'nin çocukken Antalyaspor çok severdi ama büyüyünce Avni de öyle bir karar verir mi bilemiyoruz artık, göreceğiz.
Hayır, babam bana söylemedi Beşiktaş. Kendim karar verdim.
Kendin karar verdin aşkım tabii ki de. Kağıtlarımız hazır. Oyunumuz başlıyor. İzlemede kalın bizi.
Aa bak okuldan dedi Beşiktaş'ı ezer. Beşiktaş'ı ezer öyle dedi.
Kim dedi onu?
Ben dedim kendim.
Beşiktaş'ı ezer değil, Beşiktaş ezer geçer diyeceksin halacığım.
Hayır, Beşiktaş taşı ezer.
Heh. Ha, vay seni çok ince bir çizgiyi yakalamışsın sen. Alsana kartlarını Beyto. Evet, çok hırslıyım. Bu sefer oyun benim olacak. Bu sefer ben kazanacağım. Evet, Avni gördüğünüz gibi
Aferin. Açacağım.
papaz kaçtı şu an. Papaz Avniko'da, bende değil. Ben